Senin mesela şeyin de çok başarılı. Yani sahnede çıktığın zaman da ya öyle şimdi yani senin de bambaşka bir auran, bir ışığın var sahneye çıktığın zaman.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu da herhalde sonradan kazanılacak bir şey değil. Yani bir insanda bu ışık ya vardır ya <laughs> değil mi yani ya yoktur. Bunun için özel bir şeyler falan var mı? Ne bileyim, hakikaten bilmediğim için soruyorum.
Hı hı.
Bunun için özel sahne provaları falan filan bir şeyler var mı?
Hı hı. Yani sahnede olmayı gerçekten çok seviyorum. O da işin sevdiğim bir başka tarafı.
Hı hı.
İlk yıllarda çok utanıyordum. Çünkü sahnede olmayı öğrenmek diye de bence bir safha var gerçekten. O işte ilk Hayal Kahvesi'nde, rock barlarda çaldığımız ilk birkaç yılımda özellikle seyirci kontağım daha azdı, daha az konuşurdum vesaire. Bu bence biraz yapa yapa öğrenilen bir şey. Sahne personası, sahnedeki halinizi konser yapa yapa öğreniyorsunuz. O parıltıyla ilgili olan şey de bence herkes az çok parlak ama onu daha parlatmanın da tabii ki bence yolları var. Yani kendiniz üzerine, kendiniz üzerinize mi denir? Kendiniz üstüne <laughs> her neyse. Ne kadar çok yatırım yaparsanız bence o varoluşunuza, sahnedeki auranıza da bence birebir yansıyor.